Onur duyduk. Belki kötü bir sebeple burada toplandık. Çok sevdiğimiz can dostumuz Reşit Kibar artık aramızda değil. Ancak elbette ki cismen olmasa da ismen aramızda, ruhen aramızda. Hepimiz az önce değerli milletvekilimizin söylediği burada yazılı olan taleplerimizin arkasında durmaya devam edeceğiz. Bu demin demokratik mücadeleye bir de bilimsel mücadeleyi eklemiş olayım ben de. Ben de kendi tarafımdan işin bu yönünü tamamlamaya çalışacağım. Burasının resmi olarak adı konulana kadar da artık buraya biz Cankurtaran Ormanı demeyelim. Reşit Kibar Ormanı diyelim. Bundan sonra buranın adı Reşit kardeşimizin adıyla anılır olsun. Reşit Kibar'a gidiyoruz diyelim. Kendi aramızda bunu eğer iyi belleyebilirsek, iyi de hayata geçirebilirsek bu defakto oluşturur ve elbette ki devlet de mutlaka gerekeni yapar. Şimdikiler yapmazsa gelecek olanlar yapacak. Bundan emin olun. Biz de bu konuda bilimsel olarak dünyada pek çok örneği var. Yeni Zelanda'da var. Adamın adıyla anılıyor. Mount Cook diye dağ var. Arthur Pass diye, Arthur'un geçidi diye geçit var. Cankurtaran geçidi de pekala Reşit Kibar geçidi olabilir. Ve adıyla yaşasın diye hep söyleriz ya bazı geçmişlerimize. Reşit Kibar da burada buradaki rüzgarlar adını ormanlara fısıldamış olsun ve gelecekte onun adıyla buradaki bütün bu alan onun adıyla anılır olsun ve onun adı yaşasın. Böylece Reşit Kibar da yaşamış olsun. Hepinize saygılar sunuyorum. Sağ olun, var olun.
Söylenecekleri Sayın Vekilimiz ve Oğuz Hocamız çok güzel bir şekilde ifade etti. Ben sadece sizlere şunu söyleyeyim. 30 yıldır Artvin halkı hep birlikte mücadele ediyoruz. Hep demokratik mücadelemizi sürdürdük, yasal mücadelemizi sürdürdük. Sadece yaşayan yani insanlar için değil, bütün canlılar için sürdürdük. Yine de aynı şekilde bu mücadeleyi de hep birlikte sürdüreceğiz. Asla geri adım atmadık. Bundan sonra da atmayacağız. Cerattepe sürecinde de biliyorsunuz davayı kazandık. Önceki gün yeniden başvurduklarını öğrendik. Aynı mücadele hem burası için hem orası için hem ülkenin her yerindeki bu yaşam mücadeleleri için hep birlikte mücadeleye devam edeceğiz. Ne başka Artvin'imiz ne başka ülkemiz var. O yüzden mücadeleyi sonuna kadar sürdürmek zorundayız. Burası da Oğuz Hocam'ın dediği gibi bundan sonra Reşit Kibar'ın ismiyle ve bütün canlılar adına onun sayesinde bu bütün canlıların huzur bulacağı bir yer olarak devam edecektir. Bizler de yapılacak her şeyde hep birlikte olacağız.
Ve devam edeceğiz. Teşekkür ederim. Biz şimdi bakacağız.
Evet değerli dostlarımız.